Nasıl bu?
Jet var da bu soru. Tek can. Tek can verebilir. Ya tam geldi dört. Al bela. En son şurada bir yerde yiyor. Double door'a mı girdi acaba? Kaçtı o herhalde.
Ha, ha. Nerede bu adam ya? Ağla olabilir.
Önden koysana abi.
C'de değil.
Ölsem ben
Ace vermemiş.
Oğlum nereye gitti bu? Başka harita mı geçti tam?
Aa, orada orada.